Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dış bahçemi çekeceğim. Bir önceki videomda iç bahçemi çekmiştim. Orada sukulentlerimi ve belli çiçeklerimi göstermiştim sizlere. Bugün de dış bahçede, yani meyve ağaçlarımı, kaktüslerimi ve çiçeklerimi göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi bahçe turuna başlayalım. Sol köşeden başlarsak burada eski bir küvetim var. Onu değerlendirerek üstüne sukulentleri koydum. İçine de su doldurarak su sümbüllerimi koydum. Ve Japon şemsiyelerim. Bunları da İstanbul'da bulamamıştım. Trabzon'dan getirdim. Suyun içinde de küçük lepistes balıklarım var. Onlar da yavruları görüntüleyebilirsek görüntüleriz. Sümbüllerim çiçek açmaya başladı. Bu aylarda zaten çiçek açıyordu. Çiçekleri de çok güzeller. Şöyle sizlere göstereyim. Müthiş renkleri var. Hepsi tek tek açmaya başladı. Bakalım görebileceğiz mi? Bak geldiler. Şu dişi, o arkadaki erkek, bak bu erkek. Şu aralarda da yavruları yavruluyorlar. Bu aralarda da onlar geziniyor. Bu şekilde bir ekosistem oluyor. Şurada bir biberi var. Bu 3-4 yıldır bende. Şöyle köklü ağaç türünde. Burada bir zeytin ağacı var. Bunu bonsai ağacı türü yapmayı planlıyorum. Şöyle bir ne deniyordu? Güveç. Güveç ektim. Bu şekilde bakalım. Burada U şeklinde benim bir masam var. Masamın üstünde bayağı bir sukulent vardı. Ama maalesef İstanbul'da çok fazla sıcaklar olmaya başladığı için sukulentlerin sıcaktan yanmaya başladığı için içeriye götürdüm onları. Birkaç tanesi kaldı burada. Dayanıklı olanları bıraktım. Burada bir sardunyam var. Bu sene oldukça fazla çiçek açtılar sardunyalarım. Hemen boş bulduğum yerlere şöyle sukulent yavrularını ektim. Çünkü çok fazla artık yapraktan çoğalttım bu sene. Çoğaltma işini de seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle her saksının dibine sukulent ektim. Ya olur da diğeri çürürse hemen oradan çıkarıyorum. Çürüyenin yerine ekim işlemi yapıyorum.
Burada da aynı şekilde büyütmeye çalıştığım sukulentlerim var. Şunlar çok güzel. Bunlar çok aşırı güneş seviyor. Eğer gölgede falan kalırsa boyları böyle uzuyor, yaprak aralıkları azalıyor. Gidiyor yani böyle. Şurada göstereyim bak, mesela bu şuraya kadar geldi. Bu gölgedeydi. Ben bunu dışarı çıkarttım. Bakın üst kısmına bakın, dolgun dolgun. Bu da yaklaşık 1,30 santim olmuştur. Şimdi bu sene böyle kalsın. Ben bunu kışa doğru 5-6 parçaya böler, ekerim. Çok çabuk tutuyor zaten. Arsız bir şey. Şuradan şöyle bir koridorumuz var. Bir tane şöyle, bir tane de şöyle. Meyve ağaçlarımıza gidiyor. Burada bir kanna çiçeğim var. Bu sene güzel çiçekler açtı. Kırmızı kenarlı, kırmızı kenarlı, yeşil yapraklı. Bunun birkaç türü var. Hatta şurada da bir tanesi var. Bunu da Trabzon'dan getirmiştim. Bu da tam kırmızı yapraklı. Bunun çiçeği daha güzel. Bunu çoğaltabilirsek iyi. Bir saksı var çünkü bundan bende. Bir de şurada bunları yeni ektim. Biraz soluklar. Sadece yeşil yapraklı var. Bunların birkaç tane türü var. Bu kısımda soğanlı bitkilerim var. Bunların çiçekleri geçti. Şunlar zaten zambak. Bunların çiçekleri geçti artık. Seneye kalacaklar. Şurada zakkum ağaçları var. Burada bir elma ağacım var. Bu meyve ağaçlarının hepsini bu sene aldım. Bu sene zaten meyve beklemiyorum. Seneye inşallah kestane. Bu kiraz. Trabzon hurması. Bu şekilde. Şunu da yolda bulmuştum. Bu sene bayağı büyüdü. Bu da armut muydu? Elmaymış. Bu da Trabzon hurması. Burada bir nektarimiz var. Bir tane verdi. Bir tane verdi. O da kızarmaya başlamış. Bu şekilde. Burada kasım patlarım var. Kasım'a doğru açıyorlar. Bendekiler biraz erken açıyor. Kasım'ı da beklemiyor yani. Buraya da bir su sümbülü havuz yaptık. Eski bir küvetten. Burada bir begonvilim var. Geçen sene bu kadar açmadı. Bu sene mübarek coştu. Artık dalını taşıyamıyor.
Burada fındık var. Trabzon'dan getirmiştim. Bilmiyorum, tutmadı. Bu da Japon gülü var. Beyaz açıyor. Ahududum var. Bu sene bayağı ahududu yedik. Aynı şekilde kasım patı. Burada da bir zakkum ağacı var. Bu gül olanı kokulu. Diğeri papatyaydı. Bu gül şeklinde üzüm ağaçları. Burada da süsümbüllerim küvetlerde. Bu da çok güzel açmış bir Japon gülü. Ya bunun sarısı da vardı da kışın sarısını şey yapamadık ya. Dondan mıdır nedir? Kurudu. Evet. Burada da bir masam var. Dış tarafta çalışma masası. Çiçeklerimi ekiyorum. Saksı değişimleri yapıyorum. Burada iki tane tavuğum var. Yeşil yumurtluyor. Sarı yumurtluyor. İkisi takılıyor. Horoz alamıyorum. Burada şikayet eden olur diye. Burada da bir masamız var. Burada da aynı şekilde sukulentlerimi şöyle kasalara ekiyorum. Kediler tırmalama şey yapmasın diye, eşelemesin diye üstlerini kasayla kapatıyorum. Kedilerle biraz başım dertte. Burada bir hurma ağacım var. Bu benim rahmetli babamdan kalan bana bir hatırası. Masamız böyle biraz dağınık, kusura bakmayın. Bu sene bunlar begonyaydı galiba da bunları bir şey yapamadım ya. Güzel büyüme sağlayamadı. Büyük ihtimal toprağı biraz sert kaldı. Yumrulu zaten. Bu dibinde patates gibi şeyleri var. Seneye bunun toprağını daha güzel bir ekim yapacağım. Şurada iki tane, şöyle bir iki tane Yasemin var. Çok güzel bu sene çiçek açtılar. Kokuları da mükemmel. Şimdi sizlerle birlikte ufaktan da bir iç bahçeyi göstereyim. Bundan sonra kapanışı yapalım. Evet, burası da iç taraf. Şöyle üstü 45'lik fileyle kapalı. Kedi girmesin diye yapıyorum bunu. Çünkü kediler mahvediyor benim çiçeklerimi.
Şöyle ufak bir kesit yapalım. Bir önceki videomda zaten komple var. Yeni gelenler var. Şu sırayı yeni almıştım. Bunları yapraktan çoğaltma işlemi yapacağız. Burası bildiğiniz üzere zaten benim kendi yavrularım. Şuraya şöyle bir masa koydum. Üstüne cam koydum. Bunlar kendi yetiştirdiklerim. Geçen yazdan kalanlar. Evet, buranın videosunu izlemek isteyenler de bir önceki videomda var. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.